Uyku, çocuk, ergen ve yetişkinlerde farklı fizyolojik özellikler gösteren, yaşamın sağlıklı ilerlemesi için düzenli ve kaliteli olması şart olan bir ihtiyaçtır. Tüm yaş grupları için olduğu gibi çocuk ve ergende de sağlıklı uyku için belirli uyku hijyeni kurallarına riayet edilmesi gerekir. Uyku hijyeni dediğimizde uygun bir saatte uykuya geçiş, sabah hep aynı saatte uykudan kalkış, gün içinde uyuklama olmaması, fiziksel aktivitenin gün içinde yapılması, akşam saatlerinde hareket ve duysal uyaranların azaltılması, belirli uyku rutinlerinin oluşturulması, yatak odasında televizyon ya da bilgisayar gibi ekranların olmaması şeklinde tanımlanan kurallar akla gelir. Uyku hijyeni kurallarına dikkat edilmeksizin uyku saatini düzenlemek için çocuğa melatonin verilmesi uygun değildir. Ancak uyku hijyenine dikkat edildiği halde çocukta belirgin uyku bozukluklarının olması durumunda, eşlik eden dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, depresyon ya da kaygı bozukluğu gibi durumlarda bir çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanına başvurarak bu problemlerin çözülmesi gerekir.